Hey, Batman kaldı, bütün ışıkları açabilir miyiz? Şov zamanı. Zıplamaya hazır mıyız? Haydi, bütün eller, atkılar yukarıda.
Petrolün taraftarın sesiyle, Petrolspor'un bak işte, taraftar hep yerinde.
Büyük başkanımıza çok büyük bir alkış rica ediyorum. Petrolspor'umuzun şampiyon olmasında çok büyük katkısı olan Mustafa Demir Başkanımıza sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz.
Raman Dağı'nın eti, petrolün değeri, taraftarın tek dileği, bükülmez bileği, yıkılmaz bir kaledir. Hasankeyf'in yüreği, şampiyonsun, petrolün Batman'ın gözleri. Raman Dağı'nın eti, petrolün değeri, taraftarın tek dileği.
Harikasın Batman. Harikasın Batman.
Raman Dağı'nın eti, petrolün değeri, taraftarın tek dileği, bükülmez bir bileği, yıkılmaz bir kaledir. Hasankeyf'in yüreği şampiyon.
Batman, Batman, şampiyon takımımız hayırlı olsun. Batman, Timamey Batmani serkeftin jere. Hep beraber alkışlıyoruz. Kardeşlerim, geçen sene biz maçlara gittiğimizde son maçta Urfa'da boynumuz bükük ayrıldık orada. Takımımız küme düştü.
Petrolspor bak işte, taraftar hep yerinde, güme gücüyle seninle, 7'den 70'iyle yağmur çamur demeden, her yerde hep seninle şampiyonsun. Petrol yerinde.
O gün üzüntülüydük ama yılmadık. İnancımızı yitirmedik. Çok iyi bir takım kuracağımıza söz verdik. İyi bir ekip kurduk. Yönetim maşallah. Çok çok kaliteli bir yönetimimiz oldu. Teknik kadromuz müthiş. Onlara bir alkış. Futbolcu kardeşlerimiz görüyorsunuz. Şampiyonluğu alın teriyle mücadele ederek kazandık. Hayırlı olsun.
Çok büyük alkış rica ediyorum. Büyük valimiz, şampiyonluk hikayesinin baş aktörü.
Değerli Batmanlılar, 2023 yılında sizlere bir sözümüz vardı. Dedik ki 2024 yılında Batman Petrolspor şampiyon olacak. Ama bugün size bir şey daha söylüyoruz. 2025 yılında da Petrolspor ikincilikte inşallah yine şampiyon olacak. Aynen bu sene yaptığımız gibi. Yönetimiyle, taraftar gruplarıyla ama hepsinden öte bütün Batman olarak 647 bin Batmanlı olarak bir ve bütün olursak 2025 yılında yine şampiyon biziz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Herkese iyi akşamlar, selamlar.
Ömür boyu sürecek dudaklarımda, yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarım. Günahın bedeli var, bunu zaten ödedim. Her
Zirveyi yıkılmaz bir kaledir. Hasankeyf'in yüreği şampiyonsun. Petrolün Batman'ın göz bebeği.
Son 3 yılda gittiği her takımda şampiyonluk yaşamış. Batman Petrolspor'un uğuru, takım kaptanımız Akın Akman'ı sahneye davet ediyorum.
En önde dans edeceğim, ben sesimden fark edeceğim yaşlandım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sonra çirkin ağızlarından, aşklarından geri kalıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Senin yandığında daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dramlar, yaşatılacak.
Mikrofonu. Batman'ımızın güzide sanatçılarından ve stattaki anonslarıyla gönlümüze taht kuran ses sanatçısı
Pişirmişim, acıyı da çarşıya göndermişim. Her günahın bedeli var, bunu zaten ödedim. Her delinin bir sebebi var, bunu zaten söyledim. İçimdeki yanlışın zinciri kopar.
Gece gözleri kapar çocuklar. Senin için destan yazalım hadi sil baştan. Biri peşinden durmadan, koca bir şehir arkandan.